PES Yani ve PES Türkiye kanallarında her hafta pazartesiden cumartesiye kadar atılan her videoya like atıp maksimum 6 yorum yapanlar her hafta 1000 coin kazanacak.
Ya bir kapa çeneni ya. Hepsi açıklama kısmında yazıyor zaten. Ne uzatıyorsun? Hadi videoya geçelim.
Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün kız arkadaşımla birlikte ben sana hep PES oynuyordum diyorum ya. Artık PES oynuyorum diyorsam yalan söylemişimdir. Oyunun ismi değişti. Oyun eFootball oldu.
Aa,
Yani PES oynuyorum diyorsam kesin yalan söylüyorsun damgası vurabilirsin. Artık yeni bir sisteme giriyoruz e-futbolla. Peki bu sistem ne? Takipçilerimize biraz anlatalım. Ama öncelikle takipçilerimiz iyi bir like atmayı ihmal etmesin diyoruz. Oyun kim bu oyuncu?
Messi.
Bunu da bil artık değil mi? Bak burada e-futbolu görüyorsun. Oyunun bize <clears throat> pardon vaat ettiği çok önemli şeyler var. PES'ten e-futbola geçiş diyor. Peki bize neler vaat ediyor? Bilmeyenler için biz bunu anlatacağız. Şimdi böyle bir şekilde bir site yaptılar. Roadmap bizim planımız, yolumuz bu şekilde diyor. Erken sonbahar, early autumn, autumn ve winter diye. Adım ya ondan. Bu arada adım diye okunur zaten o. Erken sonbaharda vaat ettikleri var. Sonbaharda ve kış ayında vaat ettikleri var. İnanılmaz bir sistem. Yapabilirlerse inanılmaz bir sistem. Haberin olsun. Çünkü winter döneminde çok büyük şeyler olacak. Biz sırayla gidelim. Early adımda şunlar var. Yani oyunda lokal oyun, yani lokal takımlar, yani bir kalbur üstü takımlarla normal maçlar, yerel takımlarla maçlar yapabildiğimizi söylüyor.
Yerel.
Şimdi ben PlayStation 5 alacağım biliyorsun. Bende PlayStation 4 var.
Evet.
<clears throat> Şimdi ben PlayStation 4'ü olan bir adamla PlayStation 5'i olan adam birlikte oynayabilecek.
Tamam.
Bu şu anda ilk defa olan bir şey oluyor. Yani daha önce mesela PlayStation 3'ün var ama 4 olanla oynayamıyordun.
Daha önce olmuyor mu?
Artık 4'ü olan 5'le oynayabilecek. Bu 5 çıktığından beri olan bir şey ama yeni bir şey. Aynı zamanda Xbox'ı biliyorsun, sen daha çok seviyorsun o tenis menis hareketleri.
Evet. Hareket.
Xbox'ta kendi aralarında oynayabilecek. Bu erken sonbaharda olan gelişmeler. Aynı zamanda bu takımlarla yerel maçlar yapabileceğiz. Sana şöyle bir müjdem var. Oyun ücretsiz.
Aa, başta. Demo gibi.
Komple oyun. Yani oyunu tam sürüm alıyorsun ve oyunu bedava oynayacaksın.
E çok iyi.
Çok iyi değil mi? İlk defa olan bir şey bu. Daha önce oyun çıktıktan sonra oyunun light'ı çıkıyordu. Ve bu light'ını yaklaşık 5-6 ay sonra çıkıyordu. Bunu ücretsiz alabiliyordun ama insanlar devasa kadrolar kuruyordu. Çok keyif alamıyordun. Sadece myclub kısmını, paralı kısmı oynayabiliyordun.
Parası olan götürüyor.
Aynen öyle. Zaten götürmüş oluyordu.
Ha.
Sen geriden şamar olanına dönüyordun falan. Şimdi erken sonbaharda vaat ettikleri bu. Şimdi daha sonra Farklı bir şey vaat ediyorlar bize.
Lig.
Bunda da online lig olacağı ve takım kurabileceğim, bir takımı inşa edebileceğimiz, yani o benim kurduğum MyClub'da parayla toplar açıyoruz ya, oyuncular geliyor.
Evet. Evet.
O sistemin geleceğini söylüyor. Şimdi biraz da size açıklayayım. Bunda artı yan şu, eksi yan şu. Şimdi ben internetten de araştırdım. Erken sonbaharları arası bizim kış dönemimiz vardır, yaz dönemimiz vardır. Erken sonbahar hangi dilimde oluyor? Tarih olarak bulamadım ben. Ya da işte kış dönemi tam olarak ay olarak nedir kış dönemi onların bilmiyorum ben. O yüzden erken sonbaharda şöyle bir sıkıntı var. Yerel maçlar yapabiliyoruz ama asıl sonbaharda MyClub kısmını oynayabileceğimizi söylüyor.
Hı hı.
Yani oyun ilk açıldığı etapta o paralı, o MyClub'lı, o coins'le satın aldığımız şeyi oynayamazsak ve erken sonbahar dönemi uzun sürerse sıkıntı.
Aynen.
Çünkü biz hep biliyorsunuz sadece MyClub oynuyoruz genelde. Onun dışında şöyle bir müjdem var sana. Şimdi bu oyunu mobilden oynayan var. Steam dediğimiz PC'den oynayan var. Xbox'tan oynayan var. Senin sevdiğin konsol. Ve PlayStation'dan oynayanlar var. Biraz önce ne demiştim? PlayStation 4 ve 5 birbiriyle, Xbox'ta birbirleriyle oynayabiliyor.
Hı hı.
Ama PlayStation 5 ile Xbox oynayamıyordu.
Şimdi oynayacak.
Şimdi ne oluyor biliyor musun sonbaharda? PlayStation, bilgisayar ve Xbox birbiriyle karşılaşabiliyor.
Oha.
Şimdi bunun artıları eksilerini onu söyleyeyim. Seyirciler de bilsinler. Artısı şu. İnanılmaz bir genelleme. Yani sen bilgisayar üzerinden de seninle karşılaşabiliyorum. Konsol bilmem ne. Bu çok önemli bir şey ama bunun için çok güçlü bir server'ın olması lazım. Bazen ben deliriyorum videolarda. Bağlantı kötü oluyor. Bunda daha fazla insan girecek aynı server'a ve server'ın çökme ihtimali var. Server'da hatalar verme ihtimali var. Ve özellikle PC'de hile yapan çok var. Bunların önüne geçemedikleri sürece çok büyük sıkıntıda. Aynı zamanda Match Pass sistem diyor. Maçlara göre ekstra ödül vereceği MyClub'ın şeylerinde vardı bu. Asıl Winter dönemi önemli. Şimdi kış döneminin en büyük özelliği şu. Erken sonbaharda PlayStation 5 ve 4 ve Xbox'lar birbirleriyle oynayabiliyordu. Orta dönemde PlayStation, bilgisayar ve Xbox birbiriyle oynayabiliyordu.
Oo, şimdi
Winter'da vaat ettiği şey ne biliyor musun?
mobil.
PlayStation, PC, Xbox ve mobilden iOS, telefon farkı da yok. Yani sen iPhone'undan da indirsen mobili, Android'den de indirsen bunların hepsi birbiriyle oynayabiliyor. Bu şu anda dünyada hiç olmamış bir şey.
Biliyorsun PUBG oyunu var.
Evet.
PUBG telefondan o esnediğin için ama şey yapma. Videoda böyle şeyler olma lütfen, esneme. Şimdi PUBG oyununu biliyorsun. PUBG'de mobilden oynuyorsun.
Hı.
Şey versiyonu var, bilgisayar versiyonu var, PlayStation versiyonu var ama bunlar birbiri arasında oynayamıyor.
Evet.
Call of Duty aynı şekilde. Diğer bütün oyunlar aynı şekilde. Ama bu vaat ettikleri çok büyük bir olay. Yaparlar mı? Vaat ettikleri bu. İnşallah yapacaklardır. Aynı zamanda mobil kontrollerde de bir gelişim olacağını söylüyor.
Ha, bunu kollarla.
Bununla ilgili bu arada bu kollarla zaten daha önceki dönemlerde de senkronizasyon yaptığında oynayabiliyordun. Ama sanki bana bu arada altta küçük şu yazıyor. Ya bu Konami'nin çıkardığı bir kol değil, temsili bir kol bu.
Hı.
Yani yarın bir gün belki bunun için bir kol da çıkarabilecek. Ya da normal bir PlayStation 5 kolu bununla uyum sağlıyor ya da PlayStation 4 kolu bununla uyum sağlıyor olabilecek.
Hı hı.
Böyle bir senkron olabilecek. Haberin olsun.
Oo,
Çok güzel gelişmeler var. Hakikaten bugün kız arkadaşımla değerlendirmek istedim. Çünkü senin de yorumlarını alacağım. Şimdi iki tane büyük oyun var.
evet.
PES ve FIFA. Sence PES bu yıl FIFA'nın önüne geçer mi? Çünkü herkes biliyorsun daha fazla kitlesi var Avrupa'da FIFA'nın. Sence bu çok büyük bir şey değil mi ya?
Ya çok büyük bir şey ama şöyle de bir şey var. İnsanların PES'e erişim gücü biraz daha zor Türkiye'de.
Evet.
O yüzden FIFA'yı bilgisayarda kullanabilmek daha kolay değil mi?
Şöyle, FIFA daha pahalı bir oyun.
Hı hı.
Bizim ülkemizde bu arada FIFA daha fazla tercih edilmiyor.
Edilmiyor mu?
PES daha fazla tercih ediliyor.
Eskiden FIFA tercih ediliyordu.
FIFA şu anda dünyada çok fazla revaçta. Yani birkaç ülke, Arap ülkesi biz, İspanyollar bir kısmı daha fazla PES oynuyor. Ama onun dışında dünya FIFA oynuyor. Çünkü lisans var, oyuncuların isimleri, o ikon dediğimiz adamlar FIFA'da çok daha fazla. O yüzden de FIFA'yı tercih ediyorlar. Peki bu olay olursa PES'e geçme ihtimali şöyle yüksek. Çünkü FIFA ücretsiz olacağını daha yayınlamadı.
Aa evet.
İki tane büyük platformdan bir tanesi ücretsiz ve bir tanesi de şu anda geçtiğimiz yıl 500 lira civarıydı FIFA'nın CD'si.
Oo.
Bu yıl büyük ihtimal 700-800 arası çıkacak. Bir tarafta bedava oyun ve bir tarafta 800'lük oyun olursa birçok FIFA'daki o oyuncuların bir kısmı, FIFA'dan memnun olmayan oyuncular ya da ortada kalan oyuncular PES'e kayabilir.
Kayar.
Bu da iyi.
Kayar. Aynen.
Ama özet geçelim, sonunu söyleyeceğim. Bizi bekleyen tehlike şu. Eğer ki server'ı kötü yaparlarsa bu hani saydığımız 5 platform var ya, Steam bilmem ne konsol, 5'i de oyundan keyif almaz.
Evet. Almaz.
Ama server'ı çok iyi yaparlarsa, ben mesela mobil kadrom, senin mobil kadron var ya, ben telefondan sen oynayıp ben buradan konsoldan birlikte kapışabileceğiz.
Çok büyük bir ayrıcalık. Dünyada olmamış bir şey ve hakikaten olursa çok büyük olacaktır. Bizim aktaracaklarımız bu kadar. Şu anda sadece bir görselimiz var elimizde. Bu Konami'nin kendi eFootball sitesi. Yeni kurdular bunu. Ve bu şekilde işte ücretsiz oynama ve platformlar arası oyun. Yeni nesil için hazır olun diyor. Yani artık bütün hepsi birbiriyle oynayabilecek. Trailer'ını zaten kanala atmıştım ve bugün roadmap'ini inceledik. İnşallah bizim için iyi olur çünkü 2 yıldır aynı oyunu oynuyoruz. Daha kaliteli bir oyun gelir mi? Çok büyük bir değişiklik olmasa da birkaç gelişmiş ayar, gelişmiş talimat vesaire bunları bile farklı yapsa bizim tekrardan heyecanlanmamıza sebep olacaktır diye düşünüyoruz. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Yine bir like sayısı bekliyorum senden. Bu videoya kaç like istiyorsun?
Valla 8.000 olsun.
8000 like istiyor. Beni mahcup duruma düşürmeyin, gözünü seveyim. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.